Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Yes, oyun oynuyorum kardeşimle.
Aferin size.
Ama bilmiyorum.
Simay sen de mi oynuyorsun anneciğim? <laughs> Size ne aldım bak ben.
Ne? Aa!
Size bonibon aldım.
En sevdiğim.
Evet. Hadi şimdi o şey yapın, kaldırın oyuncakları da bonibonunuzu yiyin. Sonra devam edersiniz. Kaldır kızım, hadi bakalım.
Annenin topladık anneciğim.
Aferin kızım size. Bırakın atları da o zaman.
Atımız burada dursun. Onlar da bize bakacak çünkü.
İyi tamam, hadi bakalım.
Uyuyor.
Uyusun. Alın bakalım bonibonunuzu, paylaşın.
Ben açıyorum. Aa, açık mısın?
Hı, ben açtım siz kolay açın diye, uğraşmayın diye.
Bakayım ben.
Hadi bakalım. Paylaşın kavga etmeden.
Ben mavi istedim.
Tamam, o da mavi. Birinde yine paylaşırsınız beraber. Dur. Hadi bakalım. Dök masaya. Ne oldu? <laughs> Kızım ne çıktı içinden?
Boncuklar.
Aa, Simay. O ne kızım?
Boncuk.
Aa, bonibon diye bize ne vermişler? Boncuk çıktı. Bir de öbürüne bak bakalım, belki onda vardır. Aa, hepsi boncuk. Bizi kandırmışlar Simay. Acaba bunlar yenen boncuklardan mı ki?
Bakalım ama.
Sert mi bir bakalım.
Saat.
Aa, evet ya. Hay Allah kızlar. Siz de çok istemiştiniz bonibon yemeği.
Oo.
Geri markete götürelim biz bunu, verelim. Ha, Simay.
Tamam.
Annem bonibon çıkmadı mı kızım?
Evet.
Üzüldün mü sen? <laughs> Kıyamam ben sana. Biz bunu en iyisi toplayıp götürelim geri markete.
Tamam. Tamam.
Dut A, dut bak, dut A.
Dört tane mi alalım annem?
Hı hı.
Tamam.
Anne beş A, beş A, beş A, beş
Çok yemeği istemiştim anne.
Aa, çok mu canın çekti kızım?
A, beş A.
Evet.
Kaç tane alalım Simay?
Beş, beş A.
Ama bonibon diye aldık, başka bir şey. Boncuk çıktı kızım, kandırmışlar, ben ne yapayım?
Ama benim canım çok çekmişti.
Siz onu doldurun, ben geri götüreyim onu markete, tamam mı?
Tamam. Çok kızdım sana.
Aa, aa bana niye kızıyorsun? Ben yapmadım anneciğim onu, marketçi öyle satmış bize. Görüyor musunuz, bana kızıyor. Suç.
Hem sen beni kandırdın. Hem oyuncaklarımızı
Anneciğim ben...
Anne.
topladı.
Anne.
Ama ben kandırmadım. Ben gerçekten siz bonibon yiyeceksiniz diye toplattırdım oyuncakları rahat yiyin diye. Hah, Simay da kızdı, atı da fırlattı. At ağlıyor bak burada.
Uyuyor.
Uyuyor mu?
Mehmet bak Mehmet ye.
Yemek yiyor, tamam. Efendim?
No.
Ama anneciğim yok işte yok. Boncuk çıktı içinden. Ne yapacağız şimdi?
Baba diyor.
Oh.
Ama üzüldüm.
Üzülme anneciğim ya.
Hem sana çok kızdım.
Aa, bana kızıyor Simay. Ablan bana kızıyor ama ben yapmadım ki kızım. Benim suçum değil ki. Sen de mi bana kızıyorsun yoksa?
Diye.
<laughs> Kızma annem.
Anne ben sana küstüm, üzüldüm.
Üzülme anneciğim. Tamam tamam. Kıyamadım ben size bak. Buna doldurdum ben bonibonları. <laughs> Hadi bakalım şimdi gerçekten yiyin bonibonları. Ama bir dakika durun bakayım. Önce o boncukları toplayın yoksa yanlışlıkla onları da yersiniz.
Yemeyiz yemeyiz.
Dikkat edin o zaman. Şimdi mutlu oldun mu Simay?
Aldık.
Barıştık mı?
Barıştık.
İyi hadi bakalım. <laughs> Size şaka yapmıştım anneciğim ben. Hadi afiyet olsun Simay.
Diyor.